Merhaba arkadaşlar. Civcivhane Ödemiş kanalına hoş geldiniz. Size makinemizden en son yeni çıkan civcivleri göstereceğim. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsi yeni çıktı. Karışık köy civcivi arkadaşlar bunlar. Yerine birkaç tane etlik var. Sakin sakin sakin. Çok korkaklar. Şurada etlikler var. Karışık cinslerimiz var. Şu köşedekiler siyah ligori. Burada yine beyaz bir etliğimiz var. Balkondaki diğer cinslere göstereyim arkadaşlar. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi cinslerimiz var. Rahibe Fizan. Şunlar köy, gene Rahibe Fizan. Şu arkada cüce koşinlerimiz var. Alt kısımda da bıldırcınlarımız. 10 günlük falan oldular şu an. 10 tane de bıldırcınımız var. İçeride de makinede hala çıkmaya çalışan bir tane civciv var arkadaşlar. Onu göstereceğim size. Bakın arkadaşlar. Yanlış bir müdahale sonucu kabuğu bu şekilde kırıldı. Ama gördüğünüz gibi civcivde hala hareket var. Dokunduğum zaman tepki veriyor. Yanlış bir müdahale sonucu bu hale geldi arkadaşlar. Size zamandan önce lütfen kırmayın kabuğu. 21. günde olmuştu ama ben bir hata yapıp kırdım. Ve yavrunun canlı olduğunu gördüm. Onun için makineyi bir gün daha fazla çalıştıracağım. Bugün 22. gün. Bir gün daha bekleteceğim arkadaşlar. Bakalım düzelebilecek mi, yaşayacak mı? Eğer çıkarsa arkadaşlar sizinle yavrunun son halini paylaşacağım. Devam için arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.